CİMNASTİK nedir? CİMNASTİK, bedeni fiziksel yapısını düzeltme, güçlendirme ve düzeltici hareket ettirme sanatıdır. Bedeni çevikleştirmek ve güçlendirmek için yapılan alıştırmaların idman ve kültür hareketleri CİMNASTİK kapsamına girer. CİMNASTİK, eski Yunan uygarlığına, eski Mısır'a ve İndus uygarlıklarına uzatılabilecek kadar eski bir geçmişe sahip olan spordur. bin dört yüz elli yıllarından bin sekiz yüz yıllarına kadar gerçek anlamda bir eğitim aracı olamadı ancak bin sekiz yüzlerde yaygınlaşmaya başladı. İşte eski uygarlıklardan beri egzersizlerin bir çeşidi olan CİMNASTİK, modern olarak on dokuzuncu yüzyılların ortasında bulundu. Türkiye'de CİMNASTİK. Ülkemizde uygulama kaynağı Galatasaray Mektebi Sultanisi'dir ve okulun kuruluşu ile başlar. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında okul tamamen batılı programla faaliyete geçerken Fransa'dan getirilen beden eğitimi öğretmeni Monsieur Carrel modern jimnastiği Türkiye'ye getiren kişi olmuştur. bin dokuz yüz üç yılında Beşiktaş Osmanlı Kulübü bu sporu çok sayıda gençle uygulamıştır. Türk jimnastiğinin ilk uluslararası teması bin dokuz yüz altı yılında Atina'da yapılan ara olimpiyatlarla olmuştur. Fenerbahçe Kulübü'nde ise CİMNASTİK bin dokuz yüz on dört yılında kurulmuştur. Artistik CİMNASTİK, ritmik CİMNASTİK, trampolin CİMNASTİK, aerobik CİMNASTİK ve genel CİMNASTİK olmak üzere beş dala ayrılıyor. Artistik jimnastiğin ülkemizdeki eski adı aletli jimnastiktir. Erkekler altı alette yarışır. Bunlar yer, kulplu beygir, halka, atlama masası, paralel ve barfiks'tir. Bayanlar ise dört alette yarışır. Atlama masası, denge, yer ve asimetrik paralel. Ritmik CİMNASTİK dünyada en hızlı, estetik olarak rakipsiz olan tek bayan salon sporudur. Müzikli kullanım tarifi hem de atletik yeteneklerin tüm yaratıcı hareketlerini toplamıştır. bin dokuz yüz seksen dört yılında olimpiyatlara eklenmiştir. Trampolin CİMNASTİK yüksek sıçratma özelliğine sahip akrobatik hareketler için bir antrenman aletidir. Trampolin iki bin yılında Sydney Olimpiyatları ile ilk kez olimpiyatlarda yer almıştır. Aerobik CİMNASTİK, erkek veya bayanların bireysel ve çift halinde yapabildikleri, müzik eşliğinde esneklik, kuvvet ve estetik içeren bir spor dalıdır. CİMNASTİK, fiziki ve ruhsal gelişimi sağlar, duruş bozukluklarını düzeltir, sağlıklı büyümeyi temin eder, boy, kilo dengesini kurar, denge, kuvvet ve çeviklik kazandırır, el, göz, sinir, kas koordinasyonunu sağlar.